Merhaba, bugün size iki dakikada varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. En çok işlem gören varantlar listesine baktığımızda Brent petrol varantını yine listenin en üst sırasında görüyoruz. Brent petrol Ekim vadeli doksan kullanım fiyatlı alım ve Kasım vadeli yetmiş kullanım fiyatlı satım varantları öne çıkıyor. Enerji fiyatlarındaki dalgalanma tedarik sorunu nedeniyle devam ederken, küresel piyasalarda petrol fiyatları bir süredir yaşanan enerji sorunu ve talebin arzı aşacağı beklentisiyle yükselişini sürdürüyor. Bu durum enflasyonist endişeleri de beraberinde getiriyor. BIST otuz endeks varantlarında da yatırımcılarımızın satım yönü tercihi devam ediyor. bin beş yüz ve bin beş yüz elli kullanım fiyatlı Ekim vadeli satım varantlarının ağırlığı görülüyor. Yükseliş trendinde olan dolar T L'de ise yatırımcılarımız piyasa yönünün aksine dolar T L satım varantında işlem gerçekleştiriyorlar. Türk Hava Yolları varantları da yatırımcılarımız tarafından ilgi görüyor. Ekim vadeli on dört yirmi kullanım fiyatlı alım, Aralık vadeli on altı seksen kullanım fiyatlı alım ve on üç altmış kullanım fiyatlı satım varantları da listede yer alıyor. Üçüncü çeyrek bilanço sonuçları yaklaşırken siz de beklentileriniz doğrultusunda varantlarda pozisyon alabilirsiniz. Piyasa tarafında ise gündem konusu yarın açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararı. P P K toplantısı kur fiyatlamaları açısından önemli olacak. Piyasada elli baz puanlık indirim yapılacağı yönünde konsensus oluşmuş görülüyor. Eylül toplantısında ise Merkez Bankası politika faizine yüz baz puanlık indirim gerçekleştirmişti. Bugün A B D tarafında ise Fed'in bej raporu takip edilecek. Teta, varantın vadesinin dolmasına bir gün daha yaklaşıldığında diğer tüm değişkenler sabitken varantın fiyatının ne kadar düşeceğini gösterir. Alım ve satım varantları için negatif değerdedir. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.